4 adet kabak, 500 gram kıyma, 200 gram civarı kaşar peyniri rendelenmiş, 200-250 gram arası lor peynir, 1 adet yumurta, soğan, 2 diş sarımsak, 80-100 gram arası domates püresi, 150-200 gram civarı krema, son olarak baharatlarda tuz, pul biber, kimyon, karabiber, sizin istediğiniz varsa beğendiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Önce soğanlarımızı hazırlayalım. Soğanları küp küp doğrayacağız. Çok ağza gelmeyecek şekilde. Tamamdır. Şimdi soğanlarımızı tavaya atmadan önce şöyle bir kaba çekelim. Şimdi soğanla birlikte kavuracağımız sarımsakları doğrayalım. 2 diş sarımsak. Son olarak şöyle biraz ezelim. Ezdikten sonra tavaya atmadan önce şöyle tabağın içine alalım. Şimdi kabaklarımızı önce üstlerine alalım. Kabuğunu soyduktan sonra şerit halinde keseceğiz. Daha doğrusu yine bu aletle yapacağız bunu. Lazanyanın hamuru gibi, lazanyanın makarnası gibi şerit halinde hazırlamamız gerekiyor. Kabakları bu şekilde ince ince şerit haline getireceğiz. Şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra kıymamızı pişirmeye geçebiliriz. Evet, şimdi kabakları bu hale getirdik. 4 tane kabaktan bu kadar çıktı. Nereden baksanız bir büyük borcam boyutunda olacaktır. Şu şekilde. Bunları kullanacağız. Şimdi bunlardan önce, bunları kullanmadan önce böyle kenara alalım.
Beşamel sosu yerine kullanacağımız karışımı yapalım. 200 gram civarı lor peyniri. Hem yağsız hem tuzsuz olduğu için tercih ediyoruz. 200 gram koyuyoruz. Ardından 150-200 gram arası krema. Kremayı ekliyoruz. Kremadan sonra bir adet yumurta. Yumurtayı da ekledikten sonra karıştırıyoruz. Buna herhangi bir baharat atmıyoruz. Bu zaten yağsız, tuzsuz. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi ocağımıza geçiyoruz. Şimdi tavayı aldık ocağa. Altını yakıyoruz. Altını yaktıktan sonra çok az bir miktar, şöyle miktarı da göstereyim. Şu kadar bir zeytinyağı bizim için yeterli. Şimdi tavayı biraz kızdıracağız. Kızdırdıktan sonra soğanlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi tavamız biraz kızdı. İçine soğan ve sarımsağı ekliyoruz. Soğanı ve sarımsağı soğanlar pembeleşinceye kadar böyle kavuracağız. Çok değil zaten, tava kızdıktan sonra bir 5 dakika yeterli sizin için. Evet, soğanlar pembeleşti. Bu kadar bizim için yeterli. Şöyle kenara alalım. Şimdi 500 gram civarı kıymamız var. Kıymayı ekleyeceğiz. Kıymayı ekledikten sonra ardından hemen baharatları ekleyeceğiz. Kıymayı iyice kavurduk. Kavurduktan sonra şöyle hafiften baktığınız zaman suyunu çekince, iki taraf birbirine kavuşmadığı zaman tamam, yeterli zaten. Şimdi ocağımızdan alacağız. Ondan sonra borcama dizme işlemine başlayacağız. Şimdi borcama önce en alta domates sosunu dökeceğiz. Şöyle altına iyice yayalım.
Böyle köşeleri de boş kalmayacak şekilde. İsterseniz fırçayla, isterseniz elinizle, isterseniz kaşıkla, nasıl kolayınıza geliyorsa. Ardından şerit halinde yaptığımız kabakları şu şekilde çapraz, estetik olsun diye diziyoruz. Bir kat da aynı şekilde şöyle çapraz olarak ilk katımızı destekleyelim. Şöyle. Şimdi sırada yaptığımız karışım krema, lor ve yumurtalı karışım. Yani beşamel sos yerine kullanacağımız karışım. Şöyle üstüne dökelim. Döktükten sonra yine aynı şekilde kaşık yardımıyla şöyle üstüne dağıtacağız. Şimdi üstüne kıymamızı ekleyeceğiz. Onu da bu şekilde dökerek ekleyebiliriz. Şimdi şöyle dağıtıyoruz. Bunu dağıttıktan sonra da son olarak üstüne, yani ilk katımızın son aşaması olarak rendelediğimiz kaşar peynirlerini diziyoruz. Şöyle rastgele üstüne serpiştiriyoruz. Tabii kaşar miktarını arttırıp arttırmamak sizin elinizde. Biz biraz tabii fit bir yemek olduğunu düşündüğümüz için çok fazla eklemiyoruz. İlk katımız böyle. Malzemelerimiz bitene kadar yaklaşık bir 3-4 kat yapacağız. Ondan sonra fırına atma işlemine geçeceğiz. Şimdi son katımız da bitmek üzere. Beşamel yerine kullandığımız lor peynirini şöyle ekliyoruz üstüne. Şöyle döktükten sonra kaşıkla şimdi üstüne dağıtacağım. Şimdi şöyle kaşıkla dağıtalım. Ardından üstüne kaşar peynirini ekleyeceğiz. Kaşarı da ekledikten sonra önceden açtığımız, ısıttığımız 180 dereceye getirdiğimiz fırının içine atacağız. Yaklaşık bir 15 dakika, 20 dakika civarı pişmesi yeter. Zaten içindeki kıyma pişmiş durumda. Kabaklar da çok ince. Kabakların öyle uzun süre pişmesine gerek yok. Bu şekilde fırına göndereceğiz. Fırına gönderdikten sonra yaklaşık bir 10 dakika sonra çıkarıp kaşar peynirini ekleyeceğiz.
Ondan sonra tekrar sizdeyiz. Evet, yemeğimiz pişti. Fırından aldık. Üstüne en son kaşar peynirlerini ekledikten sonra şöyle bir görüntü oldu. Şimdi sizle birlikte keseceğiz. Bir de içini görelim. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle şuradan, hatta şöyle ortadan bir dilim alalım. Güzel bir dilim. Şöyle sağlı solu kestikten sonra evet şöyle alttan bir saniye şurayı alalım. Evet, şöyle iç tarafını da görebilirsiniz. Tamamen hem lezzetli, kokusu keşke size kadar gelse. Hem lezzetli hem sağlıklı. Hamur yok içinde, tamamen kabakla yapılmış bir lazanya. İlk yemeğimiz bu oldu. Tabii ufak tefek hatalar da olmuş olabilir yemeği anlatırken, yaparken. Bunu altta yorumlarda da belirtebilirsiniz. Siz beğendikçe, takip ettikçe daha fazla bu tarz video gelecek. Daha farklı yemekler gelecek. Haftada bir ya da iki video atmayı düşünüyoruz. Bu videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Alttan takip ederek, beğenerek desteklerinizi gösterebilirsiniz.